Merhaba köfteler. TFT için Galaksiler kartı ilk defa, hani bildiğiniz bu TFT'de görev yaparak ilerliyorduk ya, XP kazanıyorduk. Buraya gelmiş görevler. Bu görevleri tamamladıkça bu kartta devam edeceğimiz XP'ler gelecek. Zaten PUBG Mobile, PUBG tarzı oyunları, mobil oyunların çoğunda bu var. Zaten TFT'de mobile geldiği için mobilden de bu kart alınabilecek. Bu karttaki olay şu: siz ilerlemeyi kaydedeceksiniz. Bu bedelsizleri alabileceksiniz hiç para vermeden. Ama para verirseniz de bedeliyle bir şeyler var. Buradan geliştire basıp alabiliyorsunuz. Etkinliğin biteceği son gün alsanız da tamamladıysanız kartları her şeyi açacaksınız. Hemen almanız gerekmiyor. Ayrıca bu oyunun mobil versiyonunda bu kart gelecek. Bazen Google Play'de, mesela Hearthstone'da öyle bir şey vardı. Reis'i izleyenler bu ekstra bilgileri kapıyor, bak her zaman söylüyorum. Hearthstone'da oyunun içinden almaktansa mobilde indirip Google Play'den almak daha ucuza geliyordu kart paketlerine. Bu da yine Google Play'de de olacağı için muhtemelen Google Play'de Türkiye'ye göre bir fiyat gök gürlüyor, bilmiyorum mikrofon aldı mı? Bayağı da kötü hava. Neyse, buna dair bir indirimli, Türkiye'ye özel indirimli fiyat koyarsa, çünkü RP olmayacak oradaki fiyata, atıyorum işte 30 lira falan olacak. Belki RP karşılığın daha ucuz olabilir orada. O yüzden ben hani orada çıkmasını da bekleyebilirim. Şimdi de alabilirim, bilmiyorum yani duruma göre, ama biraz da kartın içeriğine de gelelim. Ayrıca bir diğer olay daha var. Dönüşümlü minik efsane muhabbeti. Şimdi bakın, önce ödülleri bir inceleyelim. Ödüllerde bunlar karşı takıma verdiğiniz hasar çeşitleri. Alırsanız bir tane yumurta var. Bir tane böyle miniş var. Bir tane bu ifade sanırım. Bilmiyorum onun neymiş. Bedelsiz dediğine göre ifadedir diye tahmin ediyorum. Bu miniş. Bunu da alıyorsunuz. Sonra bir adet daha miniş var galiba. Bu da miniş. Dalar Kazar'ın astronot versiyonu. Bunu da almış olacaksınız. Ücretsiz bir ton ifade var. Ücretsiz değil bu da. Bir yumurta daha geliyor. Habire ifade geliyor. Ha, bedelsiz ilk arenayı bedelsiz veriyorlar. Bu güzel. Ben arena istiyordum zaten çünkü bir tane en azından. Bunu da vermişler ama asıl istediğim arena mesela kartın içinde. Ben bu arenayı istiyorum. Bu kartın içinde. Bu arenalar orta seviye arena, tamam mı?
Daha kaliteliler şeyde gidiyor. Burada yine bedelsiz bir yumurta var. Fena değil. 2 tane 3 tane bedelsiz miniş alabiliyorsunuz. 2 tane galiba. 4 tane falan da direkt olarak kutu var. Bu da sanırım hani bitirdikten sonra özel kart ile ilave ödüller kazanmaya devam edebilirsin. Özel kart dediği başka bir kart daha mı var? Özel kart. Dur bakayım, özel miymiş bu kart? Kardeş sen ne yaptın ya? Benim de mi ha yo, özel kart bu, tamam. Tamam aynen. Yani kartı almazsan, özel olanı almazsan ne zamana kadar ama bunun tarihi acaba? Kaça kadar alınabilir diyor. 9 Haziran'a kadar alınabiliyormuş. Güzel. Yani 9 Haziran'a kadar ilerlemek kaydedilir demiş. Alınabilme tarihini yazmıyor. O zamana kadar alınıyordur ya, bunlar böyle olur genelde. Zaten mobil çıkana kadar da bunu kaldırmazlar. Çünkü mobilde adam alamaz o zaman. Şimdi tekrar gidelim TFT sayfasına. Bu lazer ödüllerini falan da veriyor ama bunun dışında mesela gezegen paketi getirmişler. Bunlar daha afilli arenalar. Ben çok beğenmedim yani, bunlara göre öbürünü daha çok beğendim. Çünkü ben biraz olaya çıkar maksatlı yaklaşıyorum. O şeyde çok güzel bir taraf var. Yani bunlar tamam afilli, şurada mesela sonsuz karanlık kara deliği falan var. Burada lavlar var bilmem ne, çok güzel de. Mesela şu arena şey açısından çok güzel. Geç sağa geç. Kardeşim geç. Heh, bu arenada bench bayağı ayırt ediliyor. Ben bazen hero'ları seçmekte zorlanıyorum. Yani oradan bir derdini seveyim reis dediğinizi duyar gibiyim ama bu böyle bölümlendirmiş olması bu arenayı benim hoşuma gitti. Daha rahat, kenarda boşluk var mı yok mu hızlıca görme olayı için güzel olacağını düşünüyorum. Yani hoşuma gitti arena. Onun dışında dönüşümlü minik efsaneler mağazası diyor. Şimdi minik efsanelerde bir alım yoluna gidiyorlar. Yani mesela atıyorum şu versiyon minik efsaneyi almak istiyorum diyorsun. Ama alamıyorsun ya normalde. Sanırım onları yavaş yavaş döndürecekler. Yani en azından bir yıldız haline. Bakın mesela bu normalde rastgele kutuyu alıp açmanız gerekiyordu. Sakura olanı istiyorsanız direkt alamıyordunuz. Şu an direkt olarak Sakura konuşamadım. Tüy şövalyesini ya penguş işte miniş alabiliyorsunuz. Gayet güzel. Sevdalı Fuva'yı alabiliyorsunuz. Hemen anında şak diye nakit, cash, öyle rastgele kutuymuş bilmem neymiş 10 tane açtım ama gelmediymiş falan yok. Mesela ben bunun karpuzlusunu beğeniyorum. Bunlar dönüşümlü olacak arkadaşlar. Nasıl kostümler dönüşümlü indirime giriyor ya. Mesela gelecekte Bu değil de bunun mavi versiyonu gelecek falan gibi. Öyle olunca da biz mesela ben bunun karpuz halini istiyorum ya. Karpuz hali geldiğinde alabileceğim. Güzel bir olay. Onun dışında yine hala rastgele kutular devam ediyor. Dango'nun belki mesela şeyini hiç almadım. Bu sizin o işinize de yarayacak. Mesela 2 yıldız bir tane var. 3 yapmak istiyorsunuz. Dönüşümlü de geldiğinde alıp 3 yıldıza çıkartabileceksiniz. Bir tane alma hakkınız var bunların. Yani normal base'leri nasıl bir tane alıyorduysak artık bunları da yavaş yavaş alacağız. Mesela Fuva'nın normalini de alabiliyorsunuz. Ama diğer değişik versiyonunda, bu da Penguş'un normali hatta. Bu şekilde. Ayrıca kartta bir adet de ilk baştaki şey, yani kartı alır almaz açtığınız ilk UFO perisi direkt olarak bu kartla geliyor. Yani bu kartla almazsanız bunu alamayacaksınız. Ha, bana kalırsa bu çok da güzel bir nasıl diyeyim şey değil yani. Karakter değil. Bu neymiş? Bunu anlamadım yani. Bu türünü yazmıyor mesela. Cızbızlı olanlar diyor. Bu da mı miniş acaba? Bu da minişse bedavaymış. Bunu açınca göreceğiz. Bana ifade gibi geldi de ifade bu da olabilir. Bu çünkü miniş mesela. Bunun miniş olduğunu biliyorum. Dur, altında siyahlık varsa. Evet, siyahlık yok. Demek ki miniş değil. Minişlerin altında siyahlık var. Oğlum çok zekiyim ya. Reis olmak çok zor. Bir tane bedelsiz burada. Bir tane bedelsiz burada. İki tane miniş veriyormuş sadece. Burada da astronot dalar kazarı da veriyor. Astronot dalar kazarı büyütüyorsunuz galiba sürekli ala ala. Aynen, bu bir ilk hali, bir yıldız hali falan. Yani hani 1200 şeye çok iyi diyebilirim. Çünkü mesela sadece o arena paketi, bu arada o arenalar burada yok. Yani hani bu arenaları istiyorsanız para vereceksiniz mecbur. Ama hani arena fiyatına, yani bir tane arenayı 1300'e falan satıyorlar yanlış bilmiyorsam. Gidiyorsun tertemiz, aynen 1380, 1000, bundan 100 RP'de daha ucuz. Şak diye bir ton şey alıyorsun. Bu kart olayını ben seviyorum. Yani hani hem oynuyorsun hem oyun sırasında bir şeyler geliyor. PUBG'de de bu fena değildi. Ben PUBG'yi o kadar sevmediğim için almıyordum kartları da. Hani yani oynarken bir yandan da kazanıyorsun. Bir şeylerde de ilerliyorsun. Fena bir özellik değil. Ödüller de var. Güzel yani, alınabilir. Ben de hemen yapıştırsam mı ya? Ama ben bir mobildeki versiyonu da bekleyeyim hem. Orada da video çekerim. Güzel olur. Durum bu şekilde arkadaşlar. Kazanamadığınız veya uf şu miniş hiç çıkmadı dediğiniz şeyleri de ara ara alabileceksiniz bundan sonra. Belki legendary'leri koymazlar ama. Onu takip etmek lazım. Onun dışında benim gözüme çarpan bir şey yok şu anda.
Aynen. Şu anda ekleyeceğim bir şey yok. Kendinize dikkat edin. Evde iyi TFT oynamalar. Benim videoları da izlemeyi unutmayın. Bakın TFT bütün rank oyunlarımı koymaya çalışacağım. Fena da olmuyor videolar yani. Gidiyor, gideri var. Belki yayın olayına da gireceğim ama yayın işi biraz sıkıntılı gibi şu anda. Evde inanılmaz bir internet kullanımı var. Herkes evde olduğu için artık bugünlerde biliyorsunuz. Yayın kasıyor birazcık. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Arkadaşlarınıza söyleyin, takip etsinler reisi. Hadi bay bay.